Oo. Çin'de bootcamp exe mi çekiyoruz baba, bu ne ya? M417 mi? Bu ne lan? Oğlum yeni silah mı bu? Baba. Baba sen ne yapıyorsun ya?
Ananı arıyor.
Burada bir exe videomuz var bence. Ya kanka ya MS'im. Abi bu MS ne? Vallahi bunaldım. Ana!
HDMI'nin kablosunun bir ucunu şöyle.
Bu tarafa doğru ilerle. Kriz geçirmeden ben...
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Oğlum askeri üs gibi olmuş lan quarry. Oğlum Ensura bura madenlik de. Oha oğlum bura bootcamp mi? Çin'de bootcamp exe mi çekiyoruz baba, bu ne ya? Bayağı kalabalık bu arada. Bayağı ooo. 3 öyle, 4 öyle, 7, 4, 8, 12, 16. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Çok kalabalık. Baba bayağı kalabalık. Oy oğlum. Sol tarafımdaki paraşütlere bak. Sağ altımdaki paraşütlere bak. Soluma bak. Sağıma, her tarafıma bak. Abi ben dönmek istiyorum. Selamünaleyküm. Ay orada silah varmış. Keşke alıverseydim onu. Bana geldi o ya. Bak bak buradan girecek şimdi. Buradan girecek, bunu vuracağım. Ya sen ne yapıyorsun baba? Baba sen ne yapıyorsun ya?
Ananı arıyor.
Üst katta var mı üst katta? Seni ben bir alayım. Reload. Reload önemli aga. Onu ben bir yerden kilini çekeyim. O evde bir tane daha vardı ama. Aha. Kanka MS'im var. Yapma. Yapma. Gel seni ben vurayım. Arkadaşı geliyor, arkadaşı. Oğlum ayak sesleri çok karışık. Hiçbir şey anlamıyorum. Oğlum harbiden ayak sesleri çok karışık lan. Gerçekten bir şey anlamıyorum. Bir alt katımda gözüküyor. Şu camdan atlarım da MS'im çok fazla. Riske atmış olurum. Bayağı ateş sesi var. Burası gerçekten çok karışık ya. Gel kanka Seya. M417 mi? Bu ne lan? M417? What the Oğlum yeni silah mı bu? Hayda! Ne diyorsun ya? Oğlum bunu ben bir deneyeyim. Oğlum bu sniper otomatik mi? Oğlum M417 diye silah var lan. Dur bekle bekle. Bak uzaktakileri ben bir vurmaya çalışayım. Ondan sonra alt katıma geçerim. Onlar acayip şey oynuyor şu an ya. Onları çözemiyorum abi. Bir aşağı yapıyorlar, bir yukarı yapıyorlar. Nereye geleceklerini de çok fazla anlayamadım. Uzakta birilerini görsem.
Göremiyorum. Aa. Ya kanka ya MS'im. Abi bu MS ne? Tamam, en azından yakınlarına başladık. Oyunda artık bir daha söylemeyeceğim zaten, biliyorsunuz. Çok videolarda söylüyorum. Çin sunucusunda olduğunu unutmamamız lazım. Yani MS'im yüksek değerde, adama vurduğum hasarların hiçbirileri işlemiyor. Hiçbirisi işlemiyor. İşliyor evet ama geç işliyor. O zamana kadar adamlar beni zaten vuruveriyor. Ve bayağı da kalabalık geliyor bu yeni mekana. Bunu yakın zaman içerisinde normal PUBG Mobile'de de göreceğimizi umuyorum arkadaşlar. Çünkü Çin'e her yeni gelen özelliği biliyorsunuz ki oyuna ekliyorlar arkadaşlar. Yani geç olsun güç olmasın. Abi çok kalabalık. Şuraya bakar mısın? Burada bir exe videomuz var bence. Siz şimdiden videoya like atın. Bir exe videomuz gelir. Yani ona azıcık dokundurdum. Oo! Oğlum vallahi çok kalabalık ya. Gerçekten. Gel seni ben bir alayım. Birisi arabayla mı gidiyor? Tepemde mi? Oğlum bak. Tepedeymişim gibi ses geliyor bak. Yukarıdaymış gibi sesleri geliyor ya. Çok ateş sesi var bir de. Ben kendimi bile duymuyorum. Ben bunları bir şekilde susturabilirim. Alt katımda abi adam. Olacak, benim buraya girmem lazım. Tamam, çok güzel. MS'imiz var. Bir reload atmam lazım. Mermim kalmadı. Kanka Seya şunları versene bana. Bayağı bir şeyler lazım. Reload. O kadar gereksiz ayak sesi var ki nerede olduğunu anlayamıyorum. Oğlum adamın girip giremediğini anlamıyorum bile. Az önce önümdeydi adam. Oğlum adam girip çıktı mı? Bana böyle geldi ya. Ben hayal halüsinasyon mu görüyorum? Allah'a oğlum. Çin PUBG Mobile'de ayak sesleri iptal bu arada. Vallahi yok. Çin PUBG Mobile ayak sesini duyamıyorsun. Alakasız yerlerde yani, anladın mı? İmkanı yok yani. Adamı bulamıyorsun. Bak alt katımdan geliyor ses. Ses kasmayı bilen arkadaşlar alt katımdan geliyor ses. İniyorum aşağıya. Bir aşağıda. Gel. Ay oyunun ekranının kopmasına bilmem nesine tüküreyim ya. Vallahi bak. Vallahi bunaldım. Ana!
HDMI'nin kablosunun bir ucunu şöyle. Heyecan asla kesinlikle kabul etmiyorum, evet.
Sakin ol olsan. Alt tarafı bir oyun. Yani alt tarafı bir oyuna sinirlenmiyorsun aslında. Hani tabletinin sürekli ekran bağlantısını koparmasına sinirleniyorsun. Farkındayım olsan. Biliyorum oğlum, görüyorum. Görüyorum oğlum, biliyorum.
Nerede benim vurduğum agalar? Hani agalar? Hadi agalar. Orada bir araba var. Bence o araba patlatılmış. Hala benim olduğum yerde düşman var herhalde. Bir tane ayak sesi geliyordu. Aynen hala geliyor. Aşağı katta geliyor ayak sesi. Umarım hala aşağı kattadır. Bir anda böyle sürpriz olarak çıkmaz. Oğlum bak her tarafıma dikkatlice bakmam gerekiyor. Anlayacağınız quarry bu halini almış arkadaşlar. Sizler de yeni halini sevdiyseniz yorumlara belirtirseniz sevinirim. Oradan yemiyor musun ya? <laughs> Çok MS anneciğim ya. Gerçekten böyle kamerayı böyle kaldıracağım gene. Ne olur ne olmaz ben göstereyim abi. 164 MS. Yapabileceğim elimden gelen herhangi bir şey yok arkadaşlar bu MS'le. Adamlar buna rağmen bir de duvar pusuyorlar. Ama adamlar nereden bilsin ki benim Türk olduğumu ya da işte Çin bu kadar MS'imin olduğunu yani. Yoksa pusmazlar abi. Eğer bilseler adamlar benim bu kadar MS'imin olduğunu, insanlar duvarda pusmaz. Saygı gösterirler. Derler ki bu adamın MS'i var, duvar yapmayayım. Eşit adil oynayalım.
Tabii efendim.
Ben niye bu kadar iyimser yaklaşıyorum ya? Aa, kafayı yiyeceğim. Agalar gene ben burada araba maraba bulacağım. İleriye doğru ilerliyorum. Aha. Aha. O ne öyle? Gitme lan. Kanka gitme bak, senin için atladım buraya bak.
我需要武器。
O şovçi. Kanka 30 mermi. 30 mermi kaldı, önemli. MS'im de var, 30 mermi kaldı. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Seni uzaktan vurdum. Ya ekran bağlantısı kopma kanka ya. Yeter kanka. Yeter. Kopma. Kopma yani. 11 mermim var, uzaktan adam gelecek. Ben burada beklerim aga. MS'im var benim. MS'im var benim. Ben ayrıcalıklıyım şu anda. Benim MS'im var. Senin gelmen lazım. Ya ekran bağlantısı kopmasa adama pikleyeceğim.
Tamam, okey.
我需要武器。
Ver kanka şunları Allah için. Ekran bağlantısı kopup kopup duruyor. Bunun bilmem bir şeyi oynuyor. Allah'ım ya. Abi oyundan keyif alamıyorum ya. Şu ekran bağlantısı kopuyor diye ya. E tabii bir de Çin oynadığımız için, bir de MS'imiz olduğu için orası ayrı. Arkadaşlar tahminlerime göre 3 saniye içinde ekran bağlantısı kopacak. Hayırlısı olsun. Kopmadı lan. Tam kopmadı. Demek ki bundan sonra kopmayacak. Haydi bakalım. Arkamızdaki evlerden ateş sesleri gelmekteydi. Bu tarafa doğru ilerle. Arkadaşlar ben uzaktan bir tanesini daha vurdum.
Ana avrat hepsi.
Kimsenin ateş sesini duymuyorum ki. Ekran bağlantısı kopuyor. Ekranlar simsiyah. Elimde tablet. Oyunun sesini duymuyorum ekran bağlantısı kopunca.
Arada bir böyle oluyor. Bok var siyah ekranda. Bok var. Siyah ekran bok var.
Bağlantı
Ya ben bağlanmak istemiyorum ya. Ya ben istemiyorum ya.
bir anda koparıyor.
Vay orospu.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Zor şartlar altında video çekiyorum. 30 saattir uykusuzum. Hızlı hızlı video çekiyorum. Ayrıyetten üstüne oyunda MS'im var. Bunun ayrı bir stresini yaşıyorum. Artı oyundan sürekli böyle bağlantım kopuyor. Elgato kopup kopup duruyor. Sizlere daha kaliteli video çıkartamıyorum. Yapamıyorum. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Bu videoya like atarsanız sakinleşiyorum. Sonraki maçta devam edelim. Arkadaşlar gene mekana gidiyoruz. Gene herkes geliyor anasını satayım. Gene gidiyoruz. Yüksek MS'le maçımızı tamamlayacağız. Merak etmeyin, sıkıntı etmeyin. Bu maçta da eğer ölürsem, yani anında ölürsem videoyu burada bitireceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Videoyu bu saatten sonra öldüğüm anda video biter olarak değiştiriyorum. Ben şimdiden videonun kapanışını yapayım sizlere. Öldüğüm anda video biter. Arkadaşlar videomuzu şimdiden... Bitmedi video. Bir de ekran bağlantısı koptu gene. Yok bak sinir krizi geçireceğim yani, anladın mı? Belli. Kriz geçirmeden ben...
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Ben videonun kapanışını şimdiden yapmış oldum.
Buradan giderim. Öl! Öl!